Şu anda Mevlana kapıdayım. Burada ilginç bulduğum bir şeyi sizle paylaşmak istedim. Kapının üzerinde bir takım yazıtlar var. E, bu yazıtlarda işte bu kapının kimin döneminde yaptırıldığı, kimin yaptırdığı, tamiratını kimin yaptığı gibi bilgiler içeriyor. O zamanlar bu kapılara bu notları düşüyorlarmış bu şekilde. Osmanlı döneminden sonra da bu alışkanlık bir müddet devam etmiş. E, kapının hemen diğer tarafında bir Mehmet Kethuda çeşmesi var. Mehmet Kethuda'nın yaptırdığı çeşme e, bir zaman sonra bir tadilata giriyor ve tadilatı yapanın e, ismi de buraya kazınıyor. Şöyle göstereyim, tam okunabiliyor mu bilmiyorum. Bu çeşmeyi damir eten Kafaf, Kavaf Ahmet Rüştü Efendi ruhuna Fatiha bin dokuz yüz yirmi dokuz diye bir tabela var burada. Tabelanın üzerindeki yanlış yazımlar hoşuma gitti. Bunu çekmek istedim. Ya büyük bir ihtimalle harf e, devriminin yapıldığı dönemlerde yapılan bir tamirat olduğu için Türkçe'ye tam vakıf değillerdi yazmaya veyahut da okudukları gibi yazıyorlardı. O yüzden bu şekilde yanlış yazılmış bir tabela var burada.